Labrador Akıntısı, Arktik Okyanusu'ndan Grönland'ın batısı, Labrador kıyıları boyunca güneye doğru akan soğuk okyanus akıntısıdır. Arktik bölgenin soğuk sularını 35. Kuzey enlemine kadar taşır. Kuzey Amerika kıtasının doğu kıyılarından ilerlerken Newfoundland adası civarı Gulf Stream akıntısıyla karşılaşır. Güneyden gelen Gulf Stream besince zengin, kuzeyden gelen soğuk sular oksijence zengin olduğundan karşılaşma alanı balıkçılık açısından zengindir. Ayrıca bu alan yoğun sis bölgesidir. Akıntıyı oluşturan güç kutuptan 60. Enleme doğru esen soğuk karakterli kutup rüzgarlarıdır. Labrador soğuk su akıntısı İskandinav ülkelerinin kıyılarından aşağı doğru iner. Gulf Stream sıcak su akıntısı ise Meksika körfezinden yukarı doğru harekete geçerek İngiltere'nin kuzeyine kadar devam eder. Labrador denizin batı kıyısı boyunca güney yönüne akan soğuk su akıntısıdır. Akıntının sıcaklığı 0 derecede sabittir. Labrador akıntısının sıcaklığı 7-10 derece civarında, hızı ise 1,5 kmh'tir. Kutup bölgesinden kopan buzdağlarını güneye doğru sürükler. Titanic faciasında olduğu gibi Amerika-Avrupa deniz seferlerini tehdit eder.
The Labrador Current is a cold ocean current flowing southward along the coast of Labrador, west of Greenland, in the Arctic Ocean. It carries the cold waters of the Arctic region up to the 35th latitude north. As it moves from the east coast of the North American continent, it encounters the Gulf Stream Current around the island of Newfoundland. Since the Gulf Stream coming from the south is rich in nutrients and the cold waters coming from the north are rich in oxygen, the encounter area is rich in terms of fishing. Additionally, this area is a dense fog region. The force that creates the current is the cold polar winds, blowing from the pole towards the 60th latitude. The Labrador cold water current descends from the coasts of the Scandinavian countries, while the Gulf Stream warm water current moves upwards from the Gulf of Mexico and continues to the north of England. It is a cold water current flowing south along the west coast of the Labrador Sea. The temperature of the stream is constant at 0 degrees. The temperature of the Labrador Current is around 7 to 10 degrees Celsius and its speed is 1.5 km. It drags icebergs breaking away from the polar region towards the south. It threatens American-European voyages, just like the Titanic disaster.